Okyanuslar dünyadaki yaşam alanlarının yüzde doksan dokuzunu oluşturuyor. Ancak biz sadece bu alanların yüzde onunu keşfedebildik. Bugünkü videomuzdaysa okyanusun en büyük canavarlarından bahsedeceğiz. Eğer bu devasa canlılar bizim sadece bilebildiklerimizse daha keşfedebileceğimiz canlıları düşünün. Bu devasa okyanus canlılarına geçmeden önce ise kısa bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Japon örümcek yengeci. Japon örümcek yengecini gördükten sonra onun gerçek bir hayvan olduğuna inanmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü dev kol ve bacaklarıyla sanki bir robotu andırıyorlar. Ancak yüzde yüz gerçekler. Japon örümcek yengeçleri bacak uzunluğu diğer bilinen eklem bacaklılardan daha uzun olan bir canlı türüdür. Vücut genişliği kırk santimetreye kadar çıkabilir. Bacaklarıyla beraber on dokuz kilogram ağırlığında olabilmektedir. Her biri üç dört metreyi bulan on bacağa sahip olan Japon örümcek yengeci, yengeç türlerinin en büyük canlılarından bir tanesidir. iki. Manta vatozu. Okyanustaki en büyük vatozlardan olan manta türü dokuz metreye kadar büyüyebilir ve yirmi yıl kadar yaşayabilir. Deniz şeytanı olarak da bilinen manta vatozları aslında vatozların en büyüğüdür. Manta vatozları son derece sakin, suda sanki uçuyormuş gibi yüzen estetik hayvanlardır. Plankton, küçük balıklar ve larvalarla beslenen bu dev vatoz türü tropikal sularda, özellikle de mercan resifleri çevresinde yaşarlar. Son olarak saldırgan değillerdir. Beyinleri vücutlarına göre büyük olduğundan meraklı davranışlar sergilerler. üç. Balina köpek balığı. Bu yavaş hareket eden ve filtreleriyle beslenen canlılar günümüze kadar ulaşan en geniş balık türüdür. Bilinen en büyük olanı ise on iki nokta altmış beş metre boyunda ve yirmi iki ton ağırlığında. Yaşayan balıkların en büyüğü olan balina köpek balığı heybetli görüntüsünün aksine zararsızdır. Genellikle yüzeye yakın yüzen tembel bir hayvan olan bu dev köpek balığının gemilerle çarpıştığı görülmüştür. Birçok insan da balina köpek balıkları nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Tüm okyanuslarda görülmekle beraber balina köpek balıklarının başlıca yaşam alanı ise tropikalardır. Peki siz daha önce bu dev köpek balığını görmüş müydünüz?
dört. Dev isopod. Okyanuslarda yaşayan devasa canlılardan bir diğeri de dev isopodlar. Bir çeşit kabuklu hayvan olan karides ve yengeçlerle uzaktan akraba olan isopodların en büyüğü bir nokta yedi kilogram ağırlığında ve yetmiş altı santim uzunluğundadır. Dev böcek ya da giant isopodlar denizlerin üç bin ile sekiz bin metre derinliklerinde yaşıyorlar. Leş yiyen hayvan grubuna giren giant isopodlar genellikle ölmüş balık leşleriyle beslenirler. Aynı zamanda bu sıra dışı böcekler uzun süre yemek yemeden yaşayabilmeleriyle de ünlüdürler. Japonya'da yapılan bir deneyde ise denek olarak seçilen Giant Isopod tam beş sene yemek yemeden yaşamış. Peki siz daha önce bu garip böcek türü Giant Isopod'u görmüş müydünüz? beş. Dev kalamar. Bu derinlerde yüzen gizemli deniz sakinleri dünyanın en büyük omurgasız canlılarından bir tanesi. Erkek kalamarların boyu on metreye kadar ulaşabilirken dişiler için bu oran on üç metreye kadar çıkmaktadır. yirmi beş metre uzunluğa ulaşan örnekler olduğunu öne sürenler olsa dahi bu tip bir varsayımı destekleyecek herhangi bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Fakat şu ana kadar yakalanan en büyük dev kalamarın boyu on sekiz metre boyunda ve neredeyse bir ton ağırlığında olduğu bilinmektedir. Peki siz okyanusta yüzerken dev kalamarla karşılaşsanız ne tepki verirdiniz? altı. Kambur balina. Videomuzun son sırasında kambur balinalar var. Genellikle on dört buçuk on beş nokta iki metre uzunluğunda ve otuz bir kırk bir ton ağırlığında olan kambur balinaların dişileri erkeklerden daha iridir. Ayrıca bu özelliğe sahip az sayıdaki memeli türlerinden bir tanesidir. Olağanüstü bir birey on sekiz nokta dokuz metre uzunluğa ve kırk sekiz ton ağırlığa kadar ulaşabilmektedir. Kambur balinaların beyinciği, beyninin toplam ağırlığının yaklaşık olarak yüzde yirmisini teşkil eder. Beyni diğer dişsiz balinaların beyninden çok farklı değildir. Kambur balinaların ayırt edici en farklı dış özellikleri ise yüzgeç büyüklüğü ve şekli, kuyruk rengi ve şekli, bir de dorsal yüzgeç şeklidir. Yüzgeçleri oldukça uzundur ve uç kenarlarında ufak yumrular vardır. Yüzgeçlerin rengi ayrıca büyük ölçüde beyazdır. Bunun dışında kambur balinalar dünyadaki en muazzam canlılardan bir tanesidir. Kambur balinalara dair en ilginç ve komik şey ise onların şarkı söyleyebiliyor olmasıdır. Okyanuslarda yaşayan devasa canlıların bazılarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu canlılardan hangisiyle yüzerken karşılaşmak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.